Osmanlı ordusunun gücü sadece asker sayısında mıydı? Hayır. Osmanlı'nın savaş alanındaki en büyük sürprizlerinden biri, hız ve isabet oranıyla düşmanlarına korku salan sürat topçularıydı. Avrupa ordularını şaşkına çeviren bu özel birlik, savaşın kaderini değiştiren en büyük Osmanlı icatlarından biriydi. Peki, Osmanlı bu üstünlüğü nasıl sağladı? 15. yüzyılda Osmanlı, savaş meydanlarında hantal ve ağır topların düşmana karşı hızlı kullanılamadığını fark etti. Savaş sırasında ağır topları taşımak ve yeniden konumlandırmak büyük zaman kaybına neden oluyordu. Bunun üzerine Sultan II. Mehmet, hafif ve taşınabilir toplar ürettirdi ve bunları kullanmak için özel eğitilmiş askerlerden oluşan sürat topçularını görevlendirdi. Bu yeni sistem, Osmanlı'nın hız konusundaki üstünlüğünü büyük bir avantaja dönüştürdü. Savaş meydanında sürat topçuları hızla yer değiştirir, dakikalar içinde yeni mevzilere kurulur ve ölümcül bir şekilde ateş açardı. Bu taktik, düşman saflarında panik yaratır ve savaş düzenlerini bozardı. Osmanlı topçuları, barut kullanımındaki ustalıkları ve top dökümündeki hassasiyetleri sayesinde o dönemin en etkili ateş gücünü oluşturuyordu. Özellikle İstanbul'un fethinde ve Balkan seferlerinde sürat topçuları büyük rol oynadı. Avrupa orduları bu kadar hızlı hareket eden bir topçu birliğiyle daha önce hiç karşılaşmamıştı. Osmanlı'nın bu taktiği o kadar etkiliydi ki, Avrupa devletleri Osmanlı'nın topçu sistemlerini kopyalamaya çalıştı. Ancak Osmanlı'nın mühendislik dehası ve disiplinli eğitim sistemleri sayesinde, rakipleri onları hiçbir zaman tam anlamıyla yakalayamadı. Sürat topçuları, Osmanlı'nın askeri dehasının sadece bir örneği. Daha ne yenilikler var? Keşfetmeye devam edin.